1976 Pendik doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Pendik'te yaptım. Daha sonra evlilik hayatım gerçekleşti ama ondan önce bir iş hayatım var. Yapı Kredi Bankası'nda ilk olarak işe başladım. Daha sonra Eczacıbaşı Holding'de çalıştım. Daha sonra Anadolu Holding İçecek grubunda çalıştım. Yani çalışmadığımız dönemlerde de hem ev hanımı olarak hem de aktif olarak sosyaldik yani. Hatta lakabımız muhtardı. <laughs> 4 çocuğum var. Diğer çocuklarım biri 7'ye gidiyor, biri 8'e gidiyor. Onlar TFF'de lisanslı futbolcu ikisi de. Hatta kızım bayan futbolunda. Sosyal faaliyetler, yardımlaşma, biraz da insanlarla olan diyaloglarım genelde iyidir. İkili ilişkilerim çok iyidir.
Sosyal faaliyetlerde neler yaptınız mesela?
Çocuklarımız okula başlayınca dikkatimizi çeken öğrenciler oldu. Maddi durumu olmayan veya ailevi sorunlar yaşayan çiftler oldu. Bunlara yardım etmeye çalıştık. Yardım ederken de tabii ki çevremizi, akrabalarımızı, arkadaşlarımızı hepsinin desteğiyle ufak ufak bir şeyler yapmaya başladık. Sonra ben de bayan takımında aynı zamanda başkanlık yapıyorum. Sporu da destekliyoruz.
Bayan takımda başkanlık yapıyorum derken hangi takımlarda bunlar?
Güven Spor kız takımı.
Tam bizim şeyde.
Cahit Hoca'nın. İstişare ettik, büyüklerimize sorduk, danıştık. Nasıl olur, yapabilir miyiz? Baktık bir takım eksiklikler var mahallede. Teknik sorunlara el atmaya başladık bu sefer. Belediye ile görüştük. Sağ olsun bizi geri çevirmediler. Taleplerimizi yaptılar. İşte en basiti parkımızın ışıklandırmasında sıkıntı vardı. Hemen oraya 3 tane lamba takıldı. Geçenlerde PTT'nin karşısındaki yolda bir esnafla görüştük. Bana anlattı, dedi ki ben buraya saksı konulmasını istiyorum. Onu da görüştük. Sonra fen işleri gitti, hemen orayı kontrol etti. Beni aradılar, dediler ki Nazan Hanım biz oraya saksıyı koyacağız, merak etmeyin. Çok sevindi, gittik iç çamaşırcıya söyledik, böyle böyle bir şey oldu, haberiniz olsun. Çok mutlu oldu. Dedik biz bunları muhtar olmadan yapabiliyoruz. Bunlar bu işin basit kısmı. Biraz da zor kısmına el atalım. Sadece muhtarlıklar böyle evrakların verildiği, PTT'den geri dönen zarfların insanlara teslim edildiği bir ofis konumundan çıksın. Daha sosyal olsun.
Muhtarlıklar hep öyle oldu maalesef.
Ama şimdi bazen insanlar, onu diyecektim tam.
Yok, hepsi öyle değil. Bazı muhtarlar çok fonksiyonel.
Evet, şimdi bazıları diyor ki muhtarlıklar kapatılsın. Eğer bu şekilde işleyecekse kapatılsın. Ama çok daha sosyal aktif, biz başka muhtarlıkların etkinliklerine katıldık. Gezilere gittik, hayır işleri yaptık. Bize dediler ki siz mahallenizde yok mu? Hani neden bizimle gezilere geliyorsunuz? Neden bizimle katılıyorsunuz? Biz varsa da haberimiz yok. Bunu yapmak için sizin bir ekibinizin olması lazım. Ekibiniz yoksa WhatsApp grubu kuramazsınız, insanlarla iletişime geçemezsiniz. Bu biraz zor. Tek başınıza olmaz. Ama bizim güçlü bir ekibimiz var.
Sadece hani azaların dışında da birçok gönüllü hanımefendi var. İşte diyorlar Nazan abla bir şey olursa hemen bize haber ver. Koştururuz. Mesela projelerimiz arasında da onu açıklayacağım size.
Mesela ne yapmayı düşünüyorsunuz projeleriniz?
Şimdi mesela biz muhtarlığı biraz inceledik.
Hani nasıl bir farklı muhtarlık sergilemeyi düşünüyorsunuz?
Nasıl bir farklı muhtarlık? Şimdi biz muhtarlığın odalarını çok farklı kullanmak istiyoruz. Girişte bile mesela girişteki o renk tonlarını bile istemiyoruz. İnsanlar oraya girdiğinde böyle çok rahat bir ortama girecek. Sizinle derdini rahat rahat konuşabilecek, hiç sıkılmayacak ve o konuştuğu şeyin orada kaldığına emin olacak. İkincisi, muhtarlığın odalarından birini biz yardım ettiğimiz çocuklarımız var, üniversitede okuyan. Biz bu çocuklarımıza dedik ki biz size bir ablalık yapıyoruz. Siz de bize şöyle bir geri dönüş yapacaksınız. Biz yarın öbür gün muhtar olursak, ki bunu 2 senedir üzerinde çalışıyoruz. Mahallemizin ihtiyaç sahibi çocuklarımıza ilkokul, ortaokul, lise fark etmez. Haftanın sizin uygun olduğunuz saatlerde ders verelim. Bu çocuklarımızın ihtiyacı var. Dershaneye gidemiyor, özel ders alamıyor. Bunları tespit edelim. Zaten biz şimdi yıl olmuş 2024. TC kimliğini girdiniz merkezin. Her şey çıkıyor ortaya. Bu şekilde 2 gününü kesinlikle öğrencilere ayıracağız. O 2 gün öğrencilerin olacak. Kalan diğer bir günde ise mesela mahallemizde görevli, aynı zamanda emekli olmuş halk eğitimden öğretmenler var. Bu öğretmenlerimizle konuştuk, bizi desteklediler. Haftanın bir günü de boş olan ev hanımlarına, tabii bunu <laughs> isterlerse erkekler de gelebilir. Gene söylüyorum, bir ayrımcılık yok. Onlarla birlikte belirli seçenekler sunacağız. O seçenekler doğrultusunda bir günde kurs istiyoruz. O gene muhtarlık binasında olacak. Ayrıyeten muhtarlık binasında benim kendi özel isteğim var. Haftanın bir günü bu mesai sonrası olur veya haftanın 2 günü olur. Bir kitap okuma kulübü istiyorum ben. Çünkü
Metin abi senin alana giriyor.
çalışan bayanlar veya işte erkeklerin de 5'ten sonra, yani illa muhtarlık saatlerinde olmasın, rahatlıkla gelebileceği saati biraz esnek tutmak istedik o yüzden. Bunu istiyoruz. Daha sonra İBB ve Pendik Belediye'mizin desteklediği kültürel geziler var. Ücretsiz. Mesela 2 otobüs, 3 otobüs WhatsApp grubumuzu kurup herkesi sırasıyla, hani gidenleri defalarca götürmek değil amaç, daha önce katılmamış, gitmemiş veya gidemeyen, fırsat bulamayan mahalle sakinlerimizle böyle etkinlikler yapmak istiyoruz. En önemlisi sokak hayvanları. Mesela sokak hayvanları ile ilgili bizim belediye ile bir görüşmemiz var. Batı Mahallesi'ndeki birkaç park için biz mama fabrikalarıyla görüştük. Mama kumbarası istiyoruz. Çocuklar parka geldiğinde parasını atacak.
Sokak hayvanları için mama alacak. Hem hayvanları sevmiş olacak. Hani sokak hayvanlarına da bir anlamda sahip çıkmak. Zaten biz ufak ufak mesela sokak hayvanları ile ilgili de çalışmalarımız var. Kısırlaştırmaları, sahiplendirmeleri, onları da yapıyoruz. Bir de mesela şöyle bir isteğimiz var. Onu da belediye ile görüştük. Bir köpek parkı istiyoruz Batı Mahallesi'ne. Uygun bir alan bakılıyor. Eğer o uygun alan bulunursa bir köpek parkı projemiz var. Bu tarz ve bunun gibi birçok şey istiyoruz ama bakalım yani eğer geri dönüşler güzel olursa bayağı bir şey yapmak istiyoruz.
İnşallah.
Artık bir yerden başlayalım diyoruz. Batı Mahallesi'nin çünkü vizyonu çok yüksek.
Evet.
Yani insanların gerçekten bir takım beklentileri var ama ya sessiz kaldılar, ya tam seslerini duyuramadılar ya da böyle şeylerin muhtarlıklar aracılığıyla yapıldığını, yapılabileceğini bilmiyorlar. Tabii tabii, buyurun.
Biraz evvel Metin Bey dedi ya, devirmek biraz kolay olmayacak diyerekten. İlkinde seçildi bir değişiklik olsun diye. Ama yaptığı bir icraatı, ben Hülya Hanım'ı görüşürüm, severim yani şey değilim, tanışıyorum. Ama şunları şunları yapabildi, şunları yaptı ilk 5 senede bir şey çıkmadı. İkinci seçiminde de rakibi çıkmadı.
Tek adaydı.
O yüzden 10 yıldır burada. Yani şimdi yapacak bizim gibi başka adaylar da var.
Evet, diğerlerinin de vardır muhakkak.
Tabii ki yani kime kim kısmet
Dört aday var değil mi benim
4 aday,
olacaksa aynen
başıma?
3 bayan bir erkek aday var.
öyle. Yani bir şekilde bir şeylerin, yani Hülya Hanım geldi, ne geldi Batı Mahallesi'ne?
Eğer bir 10 yıllık bilanço çıkarın desek ne çıkar ben çok merak ediyorum. 10 yıl Pendik Batı Mahallesi için ne yapıldı? Ve ben şuna da çok dikkat ettim.
Aynen öyle.
Diğer 3 aday arkadaşımızın mesela ben özgeçmişiyle ilgili veya bir iş tecrübeleriyle ilgili hiçbir yazı görmedim. Bir de mesela Hülya Hanım'dan beklerdim. Ben 10 yılda şunları şunları. Şimdi bakın, devletin bize verdiği muhtarlık ve onun görevleri ayrı. Onları yapacağız. Ama onların dışında ekstra üstüne ne kattınız? Bu mahalle için neler yaptınız? Bu merak konusu. Kendi adıma söylüyorum. Diğerleri halk ne düşünür bilemeyeceğim. Bu anlamda bir çalışma görmediğimiz için biz kendi adımıza biz dedik ki bu işi bir de biz deneyelim. Bakalım neler yapabileceğiz.